Evet, herkese merhabalar. Bu hafta Yaman'la birlikte uzun süredir kullanmayı hayal ettiğimiz, merak ettiğimiz otomobillerden bir tanesi makyajlı Opel Grandland'le birlikteyiz.
Evet, iki bin on yedide çıkmıştı Grandland. Ee, geçtiğimiz yıl bir makyaja uğradı ve Opel'in bu yeni bütün modellerine uyguladığı bu yeni ön yüze kavuştu. Ee, ve bu şekilde Türkiye'de satılmaya başlandı.
Aslında bence Opel'de çok ciddi bir yükseliş trendi var. Yani P S A grubunun altında girmesiyle birlikte bence Astra'dan, Corsa'dan özellikle başlayan bir e, serüven var ve Mokka ile birlikte taçlandı.
Yani aslında P S A grubu demişken şunu belirtmek lazım. Opel özelinde de buna girerek söyleyelim. Ee, biliyorsunuz Peugeot aslında bir çöküşün eşiğindeyken e, bir tasarım anlayışını tamamen değiştirdi ve özellikle de S U V'lere döndü. Dolayısıyla bu S U V'lere dönüş e, markayı da çok ileri taşıdı ve şu anda dünyanın en karlı markalarından biri hale geldi ve dolayısıyla P S A grubundaki diğer markalarda mesela Opel yeni S U V modeller üretmeye başladı. Bu da onlardan biri.
E, genelde aynı altyapıyı kullanıyor iki markada biliyorsunuz. Platform olarak da bu sayede daha kolay üretim yapıyorlar. E, motorlar, şanzımanlar aynı. Tasarım dilleri farklı, mühendislikler farklı. Buna şüphemiz yok. Çünkü Opel burada Alman bir marka olduğunu daha çok vurguluyor.
O Almanlığı hep vurgulamaya çalışıyorlar ama örnek vermek gerekirse Volkan'ın dediğinin üzerine e, bu otomobil işte Peugeot tarafında üç bin sekizle kardeş.
Aynen. Aynen öyle.
Yani aynı altyapıyı, aynı motorları, iç-, içeride de bazı aynı ekipmanları kullanıyorlar.
Ee, bir bilgi daha verelim. Mesela Mokka bu otomobil markasının çok satan modellerinden bir tanesi. O dört nokta bir metre uzunluğunda, bu dört nokta dört metre, yani dört buçuk metreye yakın bir uzunluğu var. Dolayısıyla daha büyük, daha geniş, e, içerideki kapasitesi daha farklı bir otomobil.
Yani aynı altyapıyı kullansalar da işte bir takım uzatmalar, kısaltmalar biliyorsunuz bu modülerliği arttırmak için kullanılabiliyor. Yani işte üç bin sekizde beş bin sekizde biliyorsunuz aynı altyapıyı kullanıyor ama biri yedi koltuklu vesaire. Dolayısıyla evet, bu otomobil Mokka'dan biraz daha büyük ama e, aynı şeyleri paylaşıyorlar.
Yeni logo.
Evet.
Opel yeni logosunu artık bütün otomobillerde böyle hani göz görsün diye kullanıyor.
Bu arada bana sorarsan bu ön yüz de çok güzel oldu. Yani Grandland'in ilk çıktığıyla karşılaştırırsak çok daha modern ve güzel duruyor.
Çok güzel değil mi? Bu arada yani son Opel'lerin bir önceki Opel'lerle hiç alakası yok. Benim fikrim bu.
Evet. Bu arada bu arada yeni Astra'nın da Eylül ayında geleceğini Türkiye'ye söyleyelim.
Yani isim benzerliği gibi.
Ee, bir şey daha söyleyeyim. Corsa'nın elektriklisi de Eylül'de Türkiye'de başlayacak.
Bir bilgi daha verelim. Aslına bakarsanız iki bin yirmi dörtten sonra bütün Opel modellerinde içerisinde elektrik motoru olan bir versiyon da olacak. Yani Opel bu, bu konuda çok iddialı. Gelecekte çok fazla modeli olacak. Dolayısıyla e, Astra da bu arada çok çekici gözüküyor ya. Merak ediyorum onu.
Ee, evet, Türkiye'de tabii C segmenti hatchbackler arasındaki en iddialı modellerden biri. Ee, yeni versiyonuyla Türkiye'de satışa sunulacak. İnşallah fazla getirebilirler de otomobil Yani herkesle buluşabilir.
Aynen öyle. Otomobilin tabii donanımlarının seçeneklerini, içerideki konfor özelliklerini içeri bırakıyoruz ama yani böyle baktığımız zaman otomobil dışarıdan yakışıklı, güzel, e, konforlu ve kaslı gözüküyor. Dediğim gibi yeni logo, özellikle Opel'in biliyorsun far konusunda bir takıntısı var. Yani zamanında bütün lansmanlarda ve testlerde Alman yani premium markalardan daha iyi far tasarımı ve far kabiliyeti sunan bir markaydı.
Evet. Gittiğimiz Opel lansmanlarında veya Opel'den gelen bütün bültenlerde, bütün yurt dışı testlerde vesairede Volkan'ın dediği gibi bu e, far teknolojisine çok önem verdiğini Opel'in yıllardan beri biliyoruz. E, bu da son teknolojilerinden birini taşıyor.
Aynen öyle. Şöyle otomobilin arka tarafına doğru gidelim. Bir tur atalım. Ondan sonra otomobilin içine geçip tam bir e, sürüşü tamamlayalım. Bagajı
Ben mesela otomobilin jantlarını beğendim. Genel tasarımıyla da bayağı güzel duruyor.
çok güzel gözüküyor. Evet, şu anda üzerinde on sekiz inçlik jantlar var. Güzel gözüküyor. Michelin lastiklerin olduğu. Jant tasarımı da güzel. Hem siyahlı böyle e, otomobilin rengine de uyumlu. Sadece biraz fazla sıcak olduğu için siyah emin olamadım.
Bir de çok güzel bir grileri var. E, ben dün bir tane gördüm. Ona da çok hoşuma gitti. Yani otomobil satın almak isteyenler e, o griyi de göz önünde bulundursunlar.
Dev bir Grandland yazısı var arkada.
Evet.
Bu arada bagajımızı da doldurdum. Bakayım. Elektrikli bir bagaj kapağımız var. Bunu insanlar çok seviyorlar. Burada hemen ben tabii ki kapanma tuşunu ve ayarlama butonunun olduğunu söylemekte fayda var. E, bagaj Yaman gördüğün gibi altta bir stepnemiz var.
Eskiden Grandland X diye geçiyordu. Makyajdan sonra bu X takısını kaldırdı Opel.
Aynen öyle. Yani yükleme alanı da güzel. Ee, alan konusunda bir sıkıntı yaşanacağını tahmin etmiyorum. Bir burada bir aydınlatma ve on iki voltluk bir e, prizimizin de olduğunu söyleyelim. Ve bagajımızı kapatalım. Yanmadan içeri doğru geçelim. Ben stop tasarımını da bu arada beğendim. Yani bazı otomobillerin arkadan baktığın zaman tasarımsal özellikleri var. Bu arada başka markalara da benzetebilirim. Bu stop tasarımını benzetebiliyorum.
<laughs>
Yalan yok. Bu arada otomobili e, Çetaş'tan aldığımızı hatırlatmakta fayda var. Bu hafta e, o test otomobilimizin kaynağı e, Çetaş Otomotiv. Grandland'in arka koltuğuna geçtiğim zaman ilk başta hissettiğim baş mesafesi. Otomobilimizde bir cam tavan olmadığı için arka taraf böyle birazcık daha koyu gözüküyor. Kendime göre ayarladım diz mesafesini, oldukça iyi. Baş mesafesi güzel. Burada havalandırma girişleri var ve burada bir e, U S B girişimiz de var. Altta da iki yüz yirmi voltluk bir priz var. Bu çok önemli bakın. Hakikaten şarj konusunda e, güzel. Kapı içlerinde bardaklıklarımız var. Bardaklıkları idare eder, çok rahat sığdırabilirsiniz ve kapıların arkası, koltukların arkasında da e, deri koltukların arkasında da güzel bir saklama alanı yapılmış. Yani arka koltuklar insanı memnun edecek seviyede.
Evet, Çetaş'tan aldığımız Grandland'in içindeyiz. Aslına bakarsan Volkan, otomobilin ne kadar yeni olduğunu anlamamız için, yani izleyicilerimize yansıtmamız için burada henüz daha şeylerinin çıkmadığını <laughs> Bizim kameramız sevgili Batuhan bunu çok sever.
Aa, bunu çıkartalım. Sesi yapalım.
Volkan onu elinden almış oldu. <laughs>
Şu anda otomobilimizin tazeliğini, yeniliğini görmüş olduk. Grandland'de Yaman üç tane versiyon var. Edition, Elegance ve Ultimate. Bizim şu anda kullanmış olduğumuz otomobil dizel versiyon olduğu için bir nokta beş litre yüz otuz beygirlik sekiz kademeli otomatik şanzımanlı versiyon ki bu şanzımanı beğeniyoruz.
Evet, aslında bir üst paketi de geçen gün kullanma fırsatım oldu. Volkan, onda koltuk ısıtmalar, koltuk soğutmalar bayağı dolu bir e, otomobil olduğunu söyleyeyim. Yani e, işte güvenlik paketi vesaire. Yani o bir üst paketi alırsanız e, üzülmezsiniz, öyle söyleyeyim.
E, otomobiller artık çok donanımlı, çok konforlu. Yani her bindiğimiz otomobilde bir öncekinden daha büyük bir multimedya ekranı görüyor olmak beni şaşırtmaz oldu.
Evet, dışarıda söylemiştik hani P S A grubundan bazı benzerlikler vardır diye. E, şu vites kolunu Peugeot'dan, Peugeot'lardan hatırlarsın.
Ergonomik, e, burada alan tasarrufu sağlıyor. Onun önünde hemen senin e, otomobile hakim olabileceğin, daha iyi kullanma imkanlarını kullanabileceğin drive sürüş modları var. Onlar da şöyle basalım.
Onlardan bahsedelim istiyorsan.
Hemen spor modu, normal modu ve eco modu olmak üzere üç tane farklı e, sürüş modu var.
Spor modu, normal modu ve eco modu var.
Tabii şu anda artık devir ekonomi devri Yamancığım.
<laughs> Benim önümde yine e, dijital büyük bir ekran var. E, bu ekranın e, görselini de isterseniz kendiniz istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. E, oldukça da hani okunaklı olduğunu, e, kullanışlı olduğunu söylemem lazım. E, bütün bilgileri bu ekrandan e, görebiliyorsunuz.
E, giriş versiyonunda bile yedi inçlik bir multimedya ekranı var Yaman. E, şu andaki otomobilimizde on inçlik bir multimedya ekranı var.
Evet.
E, on iki inçe kadar çıkabiliyor bu opsiyonlarla birlikte. Ama güzel tarafı bence e, ekran sana dönük.
Evet, zaten e, eskiden hani B M W modellerinden hatırlarsın Volkan, hani e, sürücüye dönük tasarım olurdu.
Evet.
Ve şimdi artık günümüzde markaların birçoğu bu tekrardan sürücüye dönük tasarıma e, dönmeye başladılar. E, eskiden hani bir eşitlik olsun diye iki tarafa da e, yan yana yapılıyordu ama e, sürücü daha avantajlı hale gelmeye tekrardan başladı.
Sürücü her zaman daha avantajlı. E şimdi e, bir yandan da şöyle bakmak lazım. Grandland, Opel'in şu andaki aslında besin zincirinin tepesinde. Yani dışarıda söyledim sana. E, Mokka'dan yaklaşık otuz santim daha uzun, daha büyük, daha konforlu.
Yani sedan Insignia'yı saymazsak S U V'ler arasında evet.
E, bagajını tabii e, bagajını söyledim sana. beş yüz on dört litrelik bir bagaj hacmi var ki fazlasıyla yeterli.
Bakarsan e, bir Opel almak isteyenler için e, Insignia ile beraber en yüksek seçeneklerden birini oluşturuyor. E, bizim otomobilimizde bir cam tavan yoktu.
Cam tavan yok. Evet, şu anda cam tavan yok. E, cam tavan sevenler açısından başka opsiyonlar e, düşünmek lazım. E, ama mesela sevmeyen de çok var.
Ben mesela çok da tercih etmem. E, çünkü o Bezlerin yine de sıcağı içeri geçirdiğini düşünüyorum. Dolayısıyla bu, bunu her zaman tercih ederim.
E, otomobilin genel malzeme kalitesinin oldukça iyi olduğunu söylemekte fayda var. Yani kapı içlerindeki malzemeden bu, e, kokpitin üzerindeki yumuşak malzemeye kadar pek çok yerde, e, güzel materyaller kullanılmış. Yine burada hemen vitesin olduğu, e, bu alanda da deri malzemelerin kullanılması da aslına bakarsan malzemeden çok da imtina edilmediğini gösteriyor. E, kapı içlerinde bardaklıkları koyabileceğiniz bir alan var. Ön tarafta da daha küçük eşyalarınızı koyabileceğiniz yine bir alan oluşturulmuş.
Yani aslına bakarsan e, fonksiyonellik anlamında e, iyi bir otomobil olduğunu söylemek lazım.
Değil mi?
Zaten
Bu piyano black yine parmak izi alıyor ama şimdi bunu tartışmayalım.
ama o bütün markalarda <laughs> görsel olarak güzel gözüküyor ama dediğin gibi bu parmak izi, bir toz vesaire e, <laughs> insanı rahatsız ediyor.
Evet evet. Ya bunu ben Başak Burcu'yum. Bana, bana, bana bunlar batıyor.
Doğru söylüyorsun. E, günümüzde S U V'lerin ne kadar çok tutulmasının en büyük sebeplerinden biri de Volkan'ın söyledikleri gibi otomobilin içinde eski M P V'leri andıran bir sürü işte eşya gözü var, genişlik var. İşte gördüğünüz gibi ben, baş mesafesi iyi, ben bir seksen üçüm, Volkan bir seksen, hiç bir sıkıntı yaşamıyoruz.
Ya baş mesafesi bayağı iyi değil mi? Baksana. Arka koltuklar da öyleydi ama arka koltuklar da oldukça güzel, konforlu ve saklama alanları konusunda yeterliydi. Ve arkada güzel olan priz de var. Yani telefonunuzu artık şarj ediyorsunuz ya, çok gerekli.
Evet.
Hemen burada bir şarj ünitesinde olduğunu söyleyelim hemen açtığımız yerde. Start stop'un olduğu butonun hemen arkasında bir şarj ünitesi var. İçerisinde on iki wattlık bir çıkış ve bir U S B var. Eski tiplerden diyeyim size. Bizim sevdiğimiz eski usul.
Burada e, şerit takip kontrol sisteminin e, off ya da on yapabildiğiniz bir buton var. Burada e, start stop Volkan'ın söylediği gibi bu sol tarafta da e, park sensörleriyle ilgili butonu görüyoruz. Zaten e, burada yine çok alıştığımız otomatik el frenini.
Bu bence güzel oldu Yaman. Yani hakikaten o eski kocaman el frenlerinin kaplamış olduğu alandan tasarruf.
Yerden tasarruf.
Evet, yani artık el freni de çok kullanılan bir şey olmadığı için <laughs> eskiden hani, e, belki kullanılıyordu da
Evet. <laughs> Yanlamak isteyenler için. <laughs>
artık maalesef onlar için, e, arka itiş otomobiller tercih edilmeli. Otomobilimiz de dediğimiz gibi, e, dizel versiyon bir nokta beş litre, e, oldukça yeterli bir çekişi var. E, şanzımanı ben hep beğendim. Yani bir önceki robotize şanzımanları düşününce
İkisinde de, yani iki motor seçeneğinde sekiz ileri e, P S A grubuna alıştığımız konvansiyonel şanzıman var. Dediğin gibi o robotizelerle karşılaştırdığı zaman mucize gibi.
hakikaten değil mi?
Onun dışında e, otomobilin dizel olmasına rağmen çok da ses çıkarmadığını e, söylemek lazım.
Çok sessiz. Tabii otomobil dizel versiyon genelde tüketimin düşük olması amacıyla <laughs> tercih edilenlerden. E, yüz doksan beş kilometre limitli bir hızı var Yaman. E, sıfır yüz kilometre hızlanması on bir nokta beş saniye.
Ortalama e, yakıt tüketimi fabrika verilerine göre dört nokta dokuz ile beş nokta bir arasında e, Yani bu da gayet bence günümüz için iyi değerler.
Yani ama herhalde şehir içerisinde altı yedi litrelerde falan rahatlıkla rahat rahat gidersiniz.
Muhtemelen öyle ama işte uzun, uzun yolda kasarsan e, o rakamlara da düşebilirsin yani.
Tabii ama bütün otomobillerde artık insanlar şunu soruyor işte, telefona uyumlu mu? Kolay şarj edilebiliyor mu? Apple CarPlay, Android Auto uyumlu mu? Evet, bunların hepsi Opel Grandland'de mevcut.
Evet, zaten artık hani e, bu bir yenilik olarak sunulmuyor. Dediğin gibi hemen hemen e, B segmentinden yukarılara kadar her sınıfta bu e, özelliği sunuyorlar.
Olmayanı dövüyorlar artık Yaman.
Çünkü
Bence güzel şeylerden bir tanesi IntelliLink beş. Opel'in artık kullanmış olduğu multimedya ekranı sistemi. Ee, daha iyi bir, e, kullanım, daha hassas bir kullanım sunuyor. E, bu bence güzel olan şeylerden bir tanesi Yaman. Yani bazı gösterge ekranlarının çözünürlükleri güzel değildir ama bunun gözüme iyi geldi.
özellikle biz şu anda e, öğlen güneşinde çekiyoruz bu videoyu. Dediğin gibi e, oldukça güzel e, bir yansıtması var.
Ee, yine Opel güvenlik konusunda da bence kendini geliştirmiş markalardan bir tanesi. Hem çevre görüş, e, kamerası hem de yüz seksen derecelik geri görüş kamerasının da, e, otomobillerin opsiyonlarında olduğunu söylemekte fayda var.
Evet, önden çekişli bir e, otomobilin içerisinde olduğunu belirtelim. E, do, yani bu sınıfta biliyorsun artık dört çekere rastlamak e, oldukça zorlaştı. Zaten bu da bir şehir otomobili olduğunu zaten hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla önden çekişli e, direksiyon hissi bence güzel. Öyle çok yumuşak bazı direksiyonlar var. Ben sevmiyorum. Bu gayet tok ve hani e, size virajı döndüğünü ya da işte yaptığınız hareketleri güzel böyle tatlı bir şekilde yansıtıyor. Dolayısıyla e, otomobilin içindeki o yönlendirmeleri tam anlamıyla hissedebiliyorsunuz. Ben beğendim şahsen.
Aynen öyle. Yani senin söylediğin çok doğruydu. Eski modellerde daha böyle yumuşak, yani bunu da bunu da, e, şehir otomobili adı altında satıyorlardı ama bence hiç gerek olmayan bir şey.
Evet.
Yani neticede kullandığın otomobilde biraz hissiyat da istiyor ister.
Aynen öyle.
Dolayısıyla, e, bu çok önemli. E, bence Mokka ve Grandland hakikaten Astra'nın ne olacağının bir projeksiyonu kıvamında. E, yine bir kere daha söylemekte fayda var. iki bin yirmi dörtten itibaren neredeyse her Opel modelinde bir elektrikli versiyon olacak. E, Opel Türkiye Genel Müdürü Alpagut Girgin de rakamları çok daha üst konumlara elli altmış bin bandına çıkartmaya hedeflediklerini söylüyor ki bu da Opel'in aslında Türkiye'de işlerinin iyi gittiğine işaret Yaman.
Bu otomobil özeline dönersek, e, bu sınıfta C segmentinde bir S U V almak istiyorsanız mutlaka e, Grandland'i incelemenizi, bir denemenizi e, tavsiye ederim. Çünkü bu e, sınıfta çok yoğun bir rekabet var. Bir sürü model var. Şimdi adını sayamayacağım kadar çok model var.
Gerçekten öyle.
Dolayısıyla Grandland'i bir kullanırsanız en azından o hissi yaşarsınız otomobilin içindeki, kararınızı ona göre verirsiniz diye düşünüyorum.
Buradan da programı noktalayalım. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.